Çok değerli arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partililer, bu darbe girişimine karşı koymak üzere bugün genel merkezimize gelen demokrasi sevdalıları, Mustafa Kemal'in askerleri, hoş geldiniz. Baba ocağına sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biz milletvekili grubumuzda, mecliste, genel kurulda böyle bir günde, olağan bir günmüş gibi sıradan kanun maddelerini görüşemeyiz dedik. Orada tepkimizi koyduk, yola çıktık, sizle kucaklaşmak üzere buradayız. Bu soğukta bizleri beklediniz. Ama ben her birinizin gözünde umudu görüyorum, iktidar ışığını görüyorum. Değerli arkadaşlar, bugün yapılan operasyonların kimin talimatı olduğunu çok iyi biliyoruz. O kendini biliyor. O sarayda oturuyor. Sandık korkusuna düşmüş. Sandığın sesini duyunca korkuyor, panik oluyor. Biz 23 Mart'ta demokrasi seferberliği yapacağız deyince, 1 milyon 750 bin üyemiz sandığa gidecek deyince, sandığın sesini duyunca kaçacak yer arıyor ve savcılara talimat veriyor. Ama bilsin ki 23 Mart'ta biz çok büyük bir demokrasi sınavı vereceğiz. Hep birlikte, her birimiz gideceğiz. Bu siyasi darbeye karşı olduğumuzu, bu ceberrut anlayışa karşı olduğumuzu ve Türkiye'yi hep birlikte 86 milyonla tekrar aydınlık günlere kavuşturacağımızı hep birlikte haykıracağız. Herkes görecek, saraydakiler de görecek. Ve bugün talimatla Sayın Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alanlar, 23 Mart'taki seçimimizi sakatlamaya çalışanlar bilsin ki o sandık er geç gelecek, halkın iktidarı kurulacak.
Değerli arkadaşlar, hukuk tartışmalarının yeri değil artık. Hakkında bir sürü dava açılıyor, açsınlar. İftiralar atılıyor, atsınlar. Ama herkes biliyor ki asıl hedef Ekrem İmamoğlu'nu seçime sokmamak. Ama bilsinler ki bu millet Ekrem İmamoğlu'nu sahiplendi, yüreğinde taşıyor, yüreğinde. Kaybedeceğini biliyor, kaybetmemek için bu yollara giriyor. Niye? Çünkü Türkiye'nin artık gözünden düştü. Artık iktidarını kurtaramayacağını o da biliyor. Ama bilsin ki arkasına saklandığı savcılar, arkasına saklandığı hakimler, yargıçlar da onu kurtaramayacak. Eninde sonunda evine gidecek. Ama tabii bunca hukuksuzluğu yapanlar, bunca korkuya kapılanlar işledikleri suçları biliyorlar. Belki evlerine de gidemeyecekler. Elbette halkın hesaplaşacağı günlerde gelecek arkadaşlar. Buradan her gün savcıların elindeki müzekkereleri bizim avukatlarımız görmeden yandaş medyaya servis ediyorlar. Akşam televizyonda kim tutuklanacak, kim gözaltına alınacak, hangi dava açılacak onlar herkesten önce biliyor. Ve hukuk görüntüsü altında aslında ağır bir siyasi darbe yapılıyor. Bu bir siyasi darbedir. 12 Eylül'den 12 Mart'tan hiçbir farkı yoktur. Darbeyi bu kez yapanların omuzlarında yıldız yok diye, onlar asker değil diye bu darbenin kimliği, niteliği değişmez. Halkın iradesine saldırılmaktadır. Bugün Ekrem İmamoğlu'dur, yarın Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ama asıl hedefleri demokrasimizdir, cumhuriyetimizdir. Ama bu kirli operasyonları planlayanlar bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti, Mustafa Kemal'in kurduğu Türkiye Cumhuriyeti ve 86 milyon bir kişinin avucunun içine sığamayacak kadar büyüktür. Ve bu cumhuriyetin bekçileri var, sizler varsınız, hep birlikteyiz, buradayız. Baba ocağımızdayız, ayaktayız, bir adım geri atmıyoruz, bir milim eğilmiyoruz, bir gram korkmuyoruz arkadaşlar, korkmayacağız. Ekrem İmamoğlu dün söylemişti.
Dün söylemişti, herkes bilsin ki asıl amaçları bizi sindirmek. Asıl amaçları korkutmak. Korkuyor muyuz? Korkacak mıyız? Karşı koyacak mıyız bu anlayışa? Biz demokrasimize de, Ekrem İmamoğlu'na da, baba ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne de sahip çıkmaya devam edeceğiz. Millet iradesine sahip çıkacağız, milletimize sahip çıkacağız. Değerli arkadaşlar, sözlerimi sonlandırırken öncelikle bizi yürüyüşümüz sırasında takip eden, büyük özverilerle işlerini yapan ve bizi milyonlarla buluşturan basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Onlara alkış. Ve bir teşekkürüm de Ankara Emniyetine. Biz yaklaşık 5 kilometre yol yürüdük. Bize eşlik ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu ülkeyi barışarak, anlaşarak, herkesi kucaklayarak, herkesi demokrasi mücadelesinin parçası ve paydaşı yaparak kurtaracağız. Var mısınız? Var mısınız? En içten saygılarımızı sunuyoruz. Biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz ve eninde sonunda halk kazanacak, halkın iktidarını hep birlikte kuracağız.
Grup Başkan Vekilimiz ve milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz.
Değerli arkadaşlar, bir fikir var, bence çok güzel bir fikir. Atatürk'ün gençliğe hitabesini hep birlikte okuyalım mı? Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini Düşünmeyeceksin. İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde olabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval şerait içerisinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Son söz, son söz. Mustafa Kemal Atatürk benim iki büyük eserim var dedi. Biri Cumhuriyet, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi. İkisine de sahip çıkmaya söz veriyor musunuz? Söz mü? Sonuna kadar koruyacağız.